Herkese Minecraft'ta Yeni Bilgiler YouTube kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iksir tezgahının nasıl kullanıldığını anlatacağım. Öncelikle sandığa gitmemiz gerekiyor. Sandıkta iksir yapabilmeniz için gerekli malzemelerin bir kısmını ben hatırladığım kadarıyla toplamaya çalıştım. 3 adet su şişesi alıyoruz. Blaze çubuğumuzu alıyoruz ve nether yumruğumuzu alıyoruz. Ardından çalışma masasında blaze çubuğunu blaze tozu haline getirmemiz gerekiyor. İşte şimdi tamam. İksir tezgahına gidiyoruz. Su şişelerimizi koyuyoruz. Üzerine blaze tozumuzu ve sonrasında da nether yumruğumuzu ekliyoruz. Bu noktada şişelerin nasıl yapıldığından bir ufak bahsetmek istiyorum. Cam yaptıktan sonra crafting masasında camı yerleştirip rahatça 3 adet su şişesi elde edebilirsiniz. İksir masasında isterseniz bir köyden alabilir ya da çalışma masasında bir adet blaze çubuğu ve 3 adet taşla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi nether yumrusu etkisiz su şişelerini garip iksir haline getirdi. Bu noktada tekrar sandığımıza gidip garip iksiri hangi iksire dönüştürmek istiyorsak ona uygun bir malzeme seçmemiz gerek. Örneğin bu noktada kirpi balığını, altın havucu veya magma kremi gibi değişik malzemeleri kullanabilirsiniz. Ben kirpi balığını seçtim. Kirpi balığıyla suyun altında nefes alma iksiri yapacağım. Gördüğünüz gibi suyun altında nefes alma iksirim hazır. Yalnız şunu söylemekte fayda var. İksir tezgahında yaptığınız bütün iksirler başlangıçta 3 dakika olarak çıkar. Bunun etki süresini artırmak tamamen sizin elinizdedir. Örneğin bir redstone tozu alıp iksir tezgahından iksirleri kaldırmadan koyduğunuzda iksirlerinizin süresini 3 dakikadan 8 dakikaya çıkartabilirsiniz. Eğer ben bu iksirin patlayıcı bir iksir olmasını istiyorum diyenlerdenseniz iksir tezgahına barut koymanız yeterli.
İksirleriniz tamamlandığında patlayıcı etkisi olan ve 8 dakikalık bir su altında nefes alma iksiriniz olacak. Fakat Minecraft'ın iksir rehberi birazcık fazla detaylı olduğu için hepsine burada yer vermek istemedim. Hem video uzun olmasın hem de siz izlerken sıkılmayın diye düşündüğüm için detaylı bir şekilde hepsini açıklama kısmına yazdım. O yüzden mutlaka ama mutlaka açıklama kısmını okumanız lazım. Hangi iksirleri yapmak için ne çeşit malzemelere ihtiyacımız var? Ejderha nefesini ne için kullanmalıyız gibi soruların cevaplarını açıklama kısmında rahatlıkla bulabilirsiniz. Eğer ki videomuzu yararlı bulduysanız beğenip bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.